Majko, majko,
Admir Malagiç on yedi yaşında. Dahmo Malagiç elli dokuz yaşında. Ekrem Malagiç otuz altı yaşında. Elvir Malagiç yirmi iki yaşında. Enez Malagiç elli dört yaşında. Habib Malagiç otuz dört yaşında. Hadzo Malagiç kırk bir yaşında. Hayrudin Malagiç elli yaşında. Hayrudin Malagiç otuz bir yaşında. Halit Malagiç on sekiz yaşında. Hamed Malagiç altmış bir yaşında. Haris Malagiç on üç yaşında. Haris Malagiç yirmi dört yaşında. İbrahim Malagiç kırk bir yaşında. İzudin Malagiç on dört yaşında. Mehmet Malagiç yirmi yedi yaşında. Mehmet Malagiç elli sekiz yaşında. Meho Malagiç kırk beş yaşında. Mevlüdin Malagiç otuz bir yaşında. Muhammed Malagiç yirmi üç yaşında. Muyo Malagiç yirmi dokuz yaşında. Namir Malagiç on sekiz yaşında. Necat Malagiç yirmi bir yaşında. Nezir Malagiç kırk yedi yaşında. Nurif Malagiç elli iki yaşında. Bu okuduklarım Srebrenica soykırımında yaşamını yitiren en, yüz, en az sekiz bin üç yüz yetmiş iki kurbandan yirmi beşi. Malagiç ailesinden kırk yedi kişi soykırımda yaşamlarını kaybetti. Her biri soykırım kurbanları olarak bir rakam olarak tarihte yer aldılar. Sevenlerinin, annelerinin, ailelerinin kalbinde ise sönmeyen bir ateş olarak. Onlar birer rakam değiller. Onlar yitirilen yaşamlar, hiçbir zaman unutulmaması gereken soykırımda vefat eden kişiler. Bu yıl Srebrenica soykırımının yirmi beşinci yılı. Acıları halen yüreklerimizde. Srebrenica asla unutulmasın. Asla unutulmasın ki bizden sonra gelecek nesiller bir daha hiçbir zaman böyle korkunç bir insanlık katliamına, insanlık suçuna tanıklık etmesinler.
Srebrenice sestro, neću biti sam. Bosno moja, ti si moja mati, Bosno moja, majkom ću te zvati. Bosno majko, Srebrenice sestro.